Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. yirmi beş Mayıs Perşembe günü iddaa tahminlerimle karşınızdayım arkadaşlar. Bugüne güzel maçlar çıkardım. Toplamda üç maç sizleri bekliyor. üç maç arkadaşlar, ideal tahminlerimizi vereceğiz. Arkadaşlar bültenler kısıtlı, elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Bazen bir kaybettiğimiz dönemlerde bile on kazanmasını on beş kazanmasını biliyoruz. Bizi bilen arkadaşlar bilir, bilmeyen arkadaşlar da bizi çok yakında herkes tanıyacak zaten. Açıklama kısmından veya yorumlar kısmında arkadaşlar Telegram kanalımıza gelebilirsiniz. Telegram kanalımda canlı tahminlerimizi paylaşıyoruz. Arkadaşlar bugün Fransa U yirmi, Gambiya U yirmi, Servette Basel ve Osasuna Bilbao maçlarının analizlerini yaptım. Osasuna Bilbao maçıyla devam edelim. Ya arkadaşlar bir de bana şunu soruyorsunuz işte e, Maçkolik'te gezerken sürekli reklam çıkıyor. Neden bunun reklamsız Prime üyeliğini almıyorsun diye. Arkadaşlar benim bunlara bir garezim var. Sanki bunların bana bir garezi varmış gibi. Ben arkadaşlar ne zaman şu forumda üyelik açmaya çalışsam kardeşim adamlar hiçbir şekilde bana izin vermediler. Nedeni bilmiyorum arkadaşlar. Nedenini hiçbir şekilde bilmiyorum. İzin vermediler. Sanki e, ne bileyim farklı e-postayla açsam da direkt yeni üyelik oluşturduğumda bu e-posta banlanmıştır diyor. Çok saçma sapan e, sebepler sunuyorlar. O kadar mail attık, bir şey yaptık. Adamlar bizim foruma erişmemizi istemiyorlar. E biz de kardeşim onlara para mı kazandıracağız, anladın mı? bir lira da olsa iki lira da olsa almam babacım. Her neyse maçlarımıza dönelim. Osasuna Bilbao maçına baktığımızda Osasuna arkadaşlar son beş maçın birinden galibiyet alıyor ve dördünden mağlubiyet ile sahadan ayrılıyor. Bilbao'ya baktığımızda Bilbao arkadaşlar kötü performansıyla kendini düşüşe uğrattı. Son beş maçında üç mağlubiyet, bir beraberlik ve bir galibiyet aldı. Canlı puan durumuna baktığımızda arkadaşlar Atletico Bilbao şu anda yedinci sırada yer alıyor. elli puanda. Osasuna arkadaşlar onuncu puanda, e, pardon özür dilerim onuncu sırada yer alıyor kırk yedi puanla. Şu an arkadaşlar e, şu an lig bitse mesela arkadaşlar Bilbao'nun e, Avrupa Kupası'na gitme hayalleri var arkadaşlar. Elemelerle de olsa bir şekilde arkadaşlar Konferans Ligi'ne katılmaya hak kazanabilir. Fakat arkadaşlar çok riskli bir yerde. Hani Real Betis, Real Betis kadar arkadaşlar rahat değil. Öncelikle onu söyleyeyim. Çünkü neden dersen kırk dokuz puanda Girona var. kırk sekiz puanda Sevilla var. kırk yedide Osasuna var ve kırk altıda Rayo Vallecano var. Arkadaşlar bu maçla birlikte henüz ligde üç maçları var arkadaşlar. üç maçları var. Yani üç maç demek maksimum dokuz puan demek. Her an her şey değişebilir. Atletik Bilbao arkadaşlar zaten <clears throat> kötü gidişatıyla arkadaşlar yedinci sıralara kadar düştü. Bu gidişa, gidişata geçen hafta bir dur dedi. Bir galibiyet aldı arkadaşlar. Hemen onu da sizlere hatırlatayım. Celta Vigo karşısında kendi evinde arkadaşlar iki birlik bir galibiyet aldı. Zor maç bizi bekliyor. Atletico Bilbao Osasuna maçında zor maç bizi bekliyor arkadaşlar. İki takımın da galibiyete, galibiyet olmasa da arkadaşlar birer puana ihtiyacı var. İki takım da buradan puan ve puanlarla ayrılmak zorunda.
Taraf bahsi alamıyoruz arkadaşlar. Oranlarına baktığımızda iki yetmiş bir ev sahibine vermiş. iki seksen beş beraberliğe ve iki sıfır yedi arkadaşlar Bilbao maçına vermiş. Şimdi iddaa favori olarak iki oranla arkadaşlar Bilbao'yu gösterse de tamam, Bilbao'nun kesin üç puan alması lazım. Ama arkadaşlar e, dediğim gibi kolay bir maç geçmeyecek. Osasuna her ne kadar beş maçtır arkadaşlar dört mağlubiyet alsa da son haftalara yaklaştık arkadaşlar. Son üç maç bu maçla birlikte. Dediğim gibi galibiyeti kolay olmayan bir maç. O yüzden A veya B alır diyemiyoruz. Şöyle hemen kadrolara göz gezdirdiğimizde kadrolarda arkadaşlar Vidal, Brasanac ve Gomez'in olduğu, olmadığını görüyoruz. Sakat olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Osasuna'da. Bilbao'ya baktığımızda Bilbao'nun ise arkadaşlar beş tane oyuncusu yok. Alvarez, Garcia, Herrera, Martinez ve Morcillo arkadaşlar. Önemli isimler yok. Fakat şöyle kadrolara baktığımızda da gene kadrolar arkadaşlar. E, Atletik Bilbao'nun kadrosu arkadaşlar bir tık daha Osasuna'dan bir tık daha önde. Bir tık sanki galibiyete daha yakın olsa da biz bu maça kardeşim taraf bahsi almayız. Bu maça alınabilir en güzel bahis arkadaşlar iki üç gol aralığıdır. Bu maçta iki üç gol aralığında biteceğini düşünüyorum arkadaşlar. İki takım da goller atabilir veya ne bileyim iki sıfır, bir bir, iki birlik skorlarla arkadaşlar sahadan ayrılabilirler. Bilbao galibiyete yakın olsa da arkadaşlar bu maç hakkında kesin taraf bahsinde kesin şu alır diyemeyeceğiz. Hemen bir diğer maçımız olan Servette Basel maçına geçelim kardeşim. Servette son beş maçın arkadaşlar dördünü kazanıyor. Birinden beraberlikle ayrılıyor. Basel'e baktığımızda son beş maçın birinden galibiyet alabiliyor. Sadece üç mağlubiyet ve bir beraberlikleri var. Canlı puan durumuna baktığımızda arkadaşlar Servette şu an ligde ikinci sırada. Biliyorsunuz arkadaşlar ilk iki Şampiyonlar Ligi'ne gidiyor. üç ve dört UEFA Konferans Ligi elemelerine katılıyor. Zaten Young Boys çıtayı aşmış arkadaşlar yetmiş bir puanda. Çoktan arkadaşlar şampiyonluğunu ilan etmiş. Şu an arkadaşlar lig kimler arasında kimler arasında dönecek? Luzern'i de katma. Tamam bak, Luzern'i de katma. Servette Lugano arasında bir arkadaşlar Şampiyonlar Ligi eleme mücadelesi. Bir de arkadaşlar Luzern'le <clears throat> Basel ve Grasshoppers arasında mücadelelerin geçeceğini düşünüyoruz. Bu ligde arkadaşlar bitmeye yakın. Bu maçtan sonra arkadaşlar bir maçlar kalıyor. Yani toplamda maçlarda baktığımızda iki maçlar var. İki maçta arkadaşlar maksimum altı puan demek. Maksimum altı puan demek arkadaşlar. Basel'in alacağı iki galibiyet Basel arkadaşlar ne yapar?
UEFA Konferans Ligi elemelerine katılmasına hak sahibi eder. Servette ne yapar kardeşim? Bu maçı verirse Lugano arkadaşlar alacağı, alabileceği maksimum altı puanla Şampiyonlar Ligi eleme hakkını Servette'nin elinden alabilir. Zaten arkadaşlar e, İsviçre Ligi bildiğiniz gibi arkadaşlar gollü geçen bir lig. En son sıradaki kardeşimiz bile mesela otuz dört maçta arkadaşlar kırk gol atmış. Yaklaşık arkadaşlar maç başına bir nokta on gol ortalaması alabiliriz. Basel ve Servette'ye baktığımızda arkadaşlar Basel otuz dört maçta kırk beş gol atıp kırk altı gol yemiş. Servette arkadaşlar kırk dokuz gol atıp kırk beş gol yemiş. İki takım da atmayı ve yemeyi seven takımlar. Dediğim gibi arkadaşlar iki takımın içinde kritik bir mücadele. Basel arkadaşlar belki de Avrupa elemelerine katılmak için oynayacak. Servette ise arkadaşlar Şampiyonlar Ligi elemesinden düşmemek için, yani o yerini Lugano'ya kaptırmamak için sahaya çıkacak. Oranlara baktığımızda arkadaşlar Servette'yi favori gösteriyor. bir elli ile arkadaşlar favori göstermiş. üç elli altı beraberlik ve üç doksan ikide arkadaşlar deplasman Basel'e açılıyor. Karşılaştırmaya baktığımızda arkadaşlar Servette'nin maç başı arkadaşlar hani iki buçuk gol ortalamasını tek başına taşıdığını, sırtlandığını görüyoruz. Basel arkadaşlar son beş maçın dördünde gol bulmuş. Sadece arkadaşlar birinde Zürih karşısında gol bulamamış. Bu maçta arkadaşlar bizim alabileceğimiz en güzel bahislerden biri karşılıklı gol vardır. Karşılıklı gol var almak istemeyen arkadaşlar da direkt iki buçuk üst alabilir. Dediğim gibi ideal, bu maça alınabilecek en iyi ideal tercih karşılıklı gol vardır. Veyahut da arkadaşlar iki buçuk üsttür. İsteyen, dileyen iki buçuk üst alır. Dileyen de arkadaşlar karşılıklı gol var alabilir. Dediğim gibi atmayı ve yemeyi seven iki takım arkadaşlar. Hatta e, bunu arkadaşlar şöyle bir e, sürpriz vermek gerekirse aslında bu maç ne olabilir? İlk yarı iki olabilir arkadaşlar. ikiden bir olabilir. ikiden sıfır olabilir. Ama ikiden bir olur gibi, Servette bırakmaz gibi geliyor arkadaşlar. Sürprizciler isterlerse bu maça ilk yarısını arkadaşlar direkt iki atabilirler. Veyahut da ikiden bir denemek isteyen kardeşlerim bu maça yirmi orandan arkadaşlar ikiden bir alabilirler. En son arkadaşlar Fransa U yirmi Gambiya U yirmi karşılaşmasına bir analiz yaptık. Buna güzel bir bahsimiz var. Fransa U yirmi arkadaşlar son beş maçın ikisinde galip, ikisinde mağlup ve birinden beraberlikle ayrılıyor. Gambiya'ya baktığımızda Gambiya son beş maçın dördünde kazanmış, birinde mağlup olmuş. Canlı puan durumuna baktığımızda F grubunda arkadaşlar Gambiya lider üç puanla, ardından Güney Kore lider. Yani liderliği ikisi paylaşıyor arkadaşlar. İkinci sırada diyemeyiz. Çünkü ikisinin de puanı ve averajı aynı. Fransa üçte sıfır, Honduras dörtte sıfır puanda yer alıyor. Şimdi kardeşim Gambiya'nın Şimdi kardeşim Gambiya'nın aldığı galibiyetlere baktığımızda Gambiya'nın oynadığı takımlar belli arkadaşlar. Afrika ülkeleri, Afrika takımlarıyla oynuyor. Fransa'ya baktığımızda arkadaşlar Fransa daha çok kardeşim işte A B D, Hollanda, İngiltere, yani Avrupa ile oynuyor kardeşim. Adamın oynadığı takımlar da kendisi gibi büyük. Ha şu var arkadaşlar, geçen hafta Güney Kore'ye yenildiler. iki birlik bir skorla arkadaşlar sahadan ayrıldı Güney Kore. Fransa U yirmi takım arkadaşlar mağlup oldu. Mağlup olmasına rağmen arkadaşlar Fransa U yirmi milli takım arkadaşlar güzel bir futbol ortaya koydu. Bu maçı arkadaşlar bazı siteler veriyordu. Girdik kardeşim, izledik, maçı takip ettik. Güzel bir maç çıkarmasına rağmen arkadaşlar maçı Güney Kore'ye kaybetti. Fakat arkadaşlar bu maçta Gambiya karşısında rahat bir galibiyet alacağını düşünüyorum arkadaşlar. Güney Kore Honduras'ı zaten yener. Fransa arkadaşlar bu maçtan galibiyet alarak kendini kardeşim ikinci sıraya taşır. Bir bakarsın Honduras Güney Kore karşısında bir e, sürprize imza atarsa Fransa U yirmi liderliğe bile yerleşebilir. Onları düşünmeyelim. Biz Fransa U yirmi Gambiya U yirmi maçına baktığımız arkadaşlar Fransa U yirmi rahat bir galibiyet alır. Rahat bir galibiyet alır diyoruz. İddaa oranları arkadaşlar bir on dokuz açmış. Arkadaşlar bunu bu maça da verebileceğimiz en ideal tercih ev sahibi bir buçuk üsttür. Ev sahibi arkadaşlar rahat rahat iki gol atar diyorum ben. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Tekrar hatırlayalım ne verdik? Fransa U yirmi Gambiya U yirmiye ev sahibi bir buçuk üst dedik. Servette Basel maçına iki buçuk üst alınabilir veyahut da karşılıklı gol var alınabilir dedik. Osasuna Atletik Bilbao maçına da arkadaşlar iki üç gol aralığında dileyenler al-, alabilir dedik. Arkadaşlar e, bülten kısıtlı. Bence ben olsam hani maç öncesi bahis alan kardeşlerime sesleniyorum. Ankaragücü Başakşehir maçını almam riskli. United Chelsea maçını almam ve arkadaşlar Mallorca Valencia maçına da almam. Bu maçlar arkadaşlar patlama olasılığı en yüksek maçlardır. O yüzden bunları canlıdan takip etmek daha kolay. Siz de arkadaşlar canlı bahislerle kazanmak istiyorsanız ücretsiz Telegram kanalıma gelin. Linki arkadaşlar açıklama ve yorum kısmına bırakacağım. Diyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın.